Ya baba, ben sana söylüyorum. Benim hiçbir suçum yok. Baron abim kaşındı. Ben de Bozkır abim kaşındı. Ben de onu dövdüm ya. Yani vallahi benim bir suçum yok. Sen anlamıyorsun. Yani ben ne yapabilirim ki? Yani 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 bu ailede de herkes beni suçluyor ya. Baron abimi de görmek lazım ha. Acaba Baron abim nerede? Ah, kardeşim. Yardım et. Yardım et. Ne oluyor lan? Baron abimin mi sesi bu? Baron abi. Gel babacım gel. Gel babacım gel gel. Baron abi. Baron abi. Sen. Baron. Baron oğlum ne oldu sana? Ne oldu? Oğlum iyi misin? Kafasını gözünü, kafasını gözünü yırtmışlar, görüyor musun? Ah. Baba, Bizon, size söylemem gereken acil bir şey var. Lütfen beni koruyun. Ben, ben çok kötüyüm. Ben, ben çok kötü bir şeye bulaştım. Kumar oynadım ve kumarda kaybettim. Parayı veremeyince beni dövdü şeytan Doberman. Vahşi Doberman beni dövdü. Kumar oynadım. Kumar. Kumar mı oynadın? Lan sen niye kumar oynuyorsun ha? Sana diyecek bir şeyim yok artık Baron. Ben... Sen benim oğlum değilsin lan, değilsin. Bizon, bu benim oğlum değil artık. Ben gidiyorum. Ne yapın, ne yapacaksınız yapın kendiniz. Babacım, babacım nereye gidiyorsun? Babacım. Ya ne oldu ya? Baron abime ne oldu ya? Başımız yine belaya girecek Baron abim yüzünden. Uf, ne oldu ya? Ne oldu ya? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle beraber Pitbull'un hayatında tekrardan devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Pitbull'un hayatında Pitbull bizon arkadaşlar resmen Bozkır abisini hastanelik etmişti. Ona kemik sıra atmıştı ve onun kemikleri kırılmıştı. Bugün yani Pitbull'un hayatında çok değişik bir şey olacak. Bakalım ne olacak? Pitbull'un hayatında Baron, Baron yüzünden başımıza neler gelecek? Haydi size bir görelim. Lan! Baron! Neredesin lan? Neredesin? Ha, kokun buralardan geliyor. Neredesin la? Bizon? Vahşi Doberman. Kan içen? Senin burada ne işin var? Senin burada ne işin var? Burası ben şeytanlık dönemindeyken, sen küçükken burada ben yaşıyordum. Şeytan Doberman. Kan içen, ben burada yaşıyordum. Senin burada ne işin var ha? Sen nasıl? Nasıl bilmiyorum ama küçükken senden korkuyordum. Şimdi senden korkuyor, korkacağımı sanıyorsan yanılıyorsun. Sen benim Baron abime zarar verdin. Lan sen kimsin lan? He? Baron abim ve benden özür dile. Çabuk lan. Ne? Baron abimi niye dövdün lan böyle? He? Ne lan? Bu baronla benim aramda. Sana ne?
Baron, sen benim ailemi, sen benim ailemi, kum- sen kumar oynayarak paramızı vermedin ya. Öleceksin Baron. Sen kimsin de benim beni Bizon'un yanında tehdit ediyorsun? Bizon seni parça parça eder. Sen kimsin lan? Saniye içinde benden özür dilemezsen ve paramı vermezsen seni öldürürüm. Üç, iki, sen kimsin lan? Seka! Lan siz kimsiniz lan? Ha? Siz kimsiniz? Ben sizin alayınızı döverim lan. Alayınızı döverim. Ben sizden çok güçlüyüm lan. Sizden daha çok güçlüyüm. Aklınızı alırım oğlum. Hiçbir hayvan benden daha güçlü değil lan. Lan! Baron abi! Lan! Sen kimsin benim Baron abime tek atacaksın lan? Lan! Devrilmiyor lan bu. Oğlum nasıl devrilmez lan? Nasıl devrilmez? Kırmızı göz modum aktif lan. Sen nasıl devrilmez, devrilmezsin? Gel lan buraya, açık alana gel. Erkek sen gel. Lan! Sen nasıl devrilmezsin lan? Lan! Niye devrilmiyor lan? <laughs> Siz benim kim olduğumuzu biliyor, kim olduğumu biliyor musunuz? Sen benim kim olduğumu daha iyi biliyorsun Bizon. Herkesten daha iyi. Sen kimsin lan beni döveceksin? Dövdüğünü sanıyorsun. Senin bana gücün mü yeter lan? Ha? Gücün mü yeter? Ben vahşi Doberman kan içenim lan. Kan içen. Kimse sizi benim patimden kurtaramaz. Kalk lan gel. Kimse. Kime bulaştığınız hakkında bir fikriniz var mı lan? Seni döveyim, seni dövmeye bırakayım. Baron abini öldüreyim bakayım. Sen kimsin? Lan! Bırak lan abimi, bırak abimi. Lan sen kimsin lan içen? Kimsin? Lan sen niye devrilmiyorsun lan? Sen nasıl devrilmezsin lan? Ben seni nasıl dövemem? Nasıl? Sen beni nasıl döversin ha? Sen beni nasıl döveceğini düşünürsün bakayım ha? Bizon Efendi. Ben, sen çocukken benden korkmuyor muydun? Çocukken mahallede en korkunç hayvan bendim. Hepiniz benden korkuyordunuz. Şimdi abim kumar oynadı ve benim bilerek paramı vermedi. Ben de paramı almak için geldim lan. Paramı verin lan benim. Paramı verin lan. Yoksa alayınızı parça parça ederim. Parça parça.
Sizin dövüştüğünüz kimseye benzemem ben. Kimseye benzemem lan. Siz kimsiniz ha? Kalk lan. Kalk. Aa, öldün sen. Sen beni nereye öldürüyorsun lan? Nereye öldürüyorsun? Sen kimsin bizon? Dövdü. Kan içen şimdi senin kanını içsin mi ha? İçsin mi bizon? Aa, dur lan. Dur. Yapma. Kan içen. Ne olur hayatımızı bağışla. Yapma. Bilerek yapmadık. Kan içen. Yok. Bilerek yaptınız. Senin kanını içeceğim. Son duanı et. Üç. İki. Bir. Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonra geldik. Ben gördüğüm gibi Pitbull'un altında Pitbull bulacağım arkadaşlar. Resmen şeytan Doberman ee, neydi lan ismi? Kan içen, kan içenle dövüştü ve kan içenle dövüşmedi gerçek. Evimizi bastı kan içen. Baron abinin yüzünden evimizi kan içen bastı. Ve hiçbirimiz onunla baş edemedik. Böylelikle de videonun sonuna geldik. Ve videonun sonunda olaylar hepimizi şok etti. Bizon kaybetti. Kaybetmesine rağmen şeytan Doberman kan içen onun resmen arkadaşlar kanını içti. Yani boynundan deri kaçtı. Sizce Bizon gerçekten öldü mü? Yoksa ailemizi kim kurtaracak? Sizce bizim patimiz, bu hayvan patisinde bizi kim kurtaracak? Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.